Mandaları Karaman. Mandaları Karaman, kaybolursan aramam. Ben bir esnaf kızıyım, memurlara yaramam. Mandaları Karaman, kaybolursan aramam. Ben bir esnaf kızıyım, memurlara yaramam. Of aman dağlara bağlara, of aman dağlara bağlara. Annem verse ben gitmem yüz koyunlu ağlara. Annem verse ben gitmem yüz koyunlu ağlara. Ya iki gemi yan yana haydayabilir misin? Yarim benim sevdama dayanabilir misin? İki gemi yan yana haydayabilir misin? Yarim benim sevdama dayanabilir misin? Of aman dağlar kızılcık, of aman dağlar kızılcık. Kara gözlü yarimin saçları kıvırcık. Kara gözlü yarimin saçları kıvırcık. Yerden aldım makası, açtım gömlek yakası. Bizim evden görünür yarın yatak odası. Yerden aldım makası, açtım gömlek yakası. Bizim evden görünür yarın yatak odası. Of aman dağlara bağlara, of aman dağlar buz gibi. Benim yarim iş yapar anasına kız gibi. Benim yarim iş yapar anasına kız gibi.